Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda uzun zamandır bayağı video çekmiyorduk. Şu an bir tanıtım videosu gibi bir şey çekelim. Esenler Otogar'dayız. Burada gördüğümüz ve kaderine terk edilmiş Temsa Safir var. Gerçekten çok yazık. Hatta çevirme kasa. Bu araba Karamürsel de çalışıyordu. Esenler Karamürsel çevirme kasa bir Safir var burada. Safir Plus çevrilmiş. Şöyle aracı gösterelim. Gerçekten çok yazık. Bir göstereyim dedim size. Burada yatıyor. Artık ne zamandan beri yatıyor bilmiyorum ama çok yazık. Bu arabaların sonundan böyle olacaktı. Şöyle bakın, çevirme kasa. Safir araç arkadaşlar ama Safir Plus çevrilmiş. Kredi rengi, hatta eski plakasını çok iyi hatırlıyorum. 34 ZZ idi bu. Çevrilmiş. Şöyle gözüküyor mu? Çok da pis. Bayağı kokuyor burası. Esenler Otogarı'nda da güvenlik sıkıntısı olduğu için fazla göze batmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. 34 FL 150 plakası. Arkadan da bir gösterebilirsek iyi olacak. Bakın jantlar mantlar çürümüş. Yani yeniden yola çıkar mı diyeceksiniz, zor gibi bu araba. Ama bu arabaların sonu böyle olacaktı. Yani yazık olmuş. Bakın arka tekerler yine çoktan gitmiş. Şöyle arkadan da bir göstereyim. Burası da bayağı pis kokuyor. Fazla uzun tutmak istemiyorum videoyu. Şöyle. Safir Plus'a çevrilmiş. Safir 2 diyelim size. Şöyle bakın. Metro Turizm firmasına ait. Burada yatıyordu. Bir gösterelim dedim. Bir çekelim dedim size. Lastikler falan, jantlar gitmiş. Araç böyle arkadaşlar. Bunların da sonu böyle mi olacaktı? İstemezdik ama oldu. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum atmayı unutmayın. Şöyle içinde bir göstereyim. Bakın gözüken kadarıyla 2+1 araç. İçi temiz. İçinde bir sıkıntı yok ama dışı bayağı kötü. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.